Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar yine Gökberk Demirci ve Özge Yağız fanlar tarafından paylaşmış çok güzel bir fotoğrafı ben de sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine Özge Yağız ve Gökberk Demirci kahve fincanları aynı olması, aynı rengi olması ve onların gözlerinden kaçmamış. Bunu çok beğenmişler ve paylaşmışlar. Kahve fincan tutulması da aynı arkadaşlar. Huyları da aynı olan bu sevgililer çok beğenilir ve onlar her zaman aşklarıyla fanlarının kalbinde bir taht kurmuşlar. Onları çok seviyorlar, çok özleniyorlar. Onlar için her zaman iyi şeyler söyleniyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu yazın yüzükleri takılmış ve bu yaz çok güzel bir düğün olacak. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşürüz.